Başkan günaydın. Sabah kalktım. Dün akşam e, oltaların ikisini de patlatmıştım ben. İğneler takılı kaldı. Sabah kalktım, dedim ki oltaları atayım, ondan sonra kayıt alayım. Bir tanesine sülnezi bağladım, attım. Baktım misina böyle bu tarafa doğru gelmiş. Dedim ki onu kurtarayım da Kıbrıs'a atayım. Bak, onu kurtarırken aldığımız balıklar. Ne ki bunlar ya? Ama çok güzelsiniz siz dostum. Sabah bereketiyle geldi. Gecede bir tane tral almışız. O da hemen hemen şu yeşillinin boyundaydı. Şimdi şunları kurtaralım, tekrar atalım. Bak attım, beş dakika geçmedi. Attım diğerine, e, Kıbrıs'a ekmek sardım. Nasibimiz geldi. Dün akşam iki sefer iğne patlattım. Nasıl? Çok ağır geldi geldi geldi. İkisi de hemen şöyle şurada dipte patladı. Misinam çok kötü. İkisi de doluydu. Dünkü oltanın, patlayan iki oltanın. Geldi şu dipte kaldı ikisi de. Yapacak bir şey yok. Misina almamız lazım. Sağlam bir şekilde. Şimdi şunları kurtarıp tekrar geri atalım. Bu arada Mercan abi geliyor. Ee, gelirken de kahvaltı yapma. Ben e, bir şeyler getireceğim. Beraber kahvaltı yaparız dedi. İyi dedim, ben de onu bekliyorum. Başkan şu balık barbunmuş. Barbunya. Bu da e, grida diye geçiyor. Lahoz diye geçiyor. Çok lezzetliymiş ikisinin tadı da. Sabah sabah siftahımızı yaptık. Oğlum çok iyi geldi ya. Bir daha bakalım mı oltaya? Belki yine vardır. İyi gari, sen de alıştın. Ha, güvercin takıldı. Dur kız. Dur, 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 dur. Dur, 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 dur. Şşt, dur.
Dur. Vay arkadaş ya. İğneye değil direkt misinanın kendisine takıp dolandı. Anca bizim başımıza gelebilirdi. Bence bir şey aldık. Ne demek çekme? <laughs>
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. İki gündür bahsettiğim Mercan abimiz. Kumluca'dan. Merhaba abi.
Merhaba.
Hoş geldin, sefa geldin.
Hoş bulduk. Ne haber?
İyi abi, seni sormalı.
Nasıl gidiyor balık?
Geliyor, güzel bir şey geliyor.
Hadi bakalım Tevfik. Of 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 of.
Oho! Abi.
Fare balığı.
Evet. Geliyor devamlı.
Ne, neydi be? Unuttum ben bunun adını.
Öğreniriz şimdi.
Ee, kuzu balığı da. Akşam söyledim Tevfik ismini.
Bir şey söyleyeyim mi? Bu kurtarmış kendini. İğneden çıkartmış.
Valla.
Aynen. Dur kuzu.
Öbür Kıbrıs'ı da mı şeye dönsem acaba?
Eş.
Sülnez'e dönsem ya. Şu dip Kıbrıs.
Dön dön. Dön dön. Bir şey olmaz.
Bunun dişleri çok sıkıntı ya. Dur kuzu.
Aynen oradan. Tamam.
Ben ani hareketler ah korkan bir adamım.
Tamam, çıktı kendine.
Bana taktı da çıktı. Bunun tadı kötü diyorlar.
Kötü kötü at.
Evet. Ya bir dur arkadaşım.
Sülünez iş yapıyor değil mi?
Abi çok ya. Dediğim gibi ben sülnezciyim. Bereketimle geldim başkan.
Eyvallah.
<laughs> Şu bayağı güzel görünüyor yalnız.
Al bakayım eline. Al al al, korkma.
İğnesi dikeni yoktur değil mi bunun? Ben bilmeyince balıkları korkuyorum.
Yok yok.
<laughs> Fena ses yapıyor güp güp diye.
Evet. Var mı?
Bu dolu. Bu dolu.
Oo, barbuna bak. Barbunun büyüklüğüne bak.
Barbundan gidiyoruz bugün.
Of of. Baba baba.
Tamam, sakin.
Bir avuçla bakayım ne kadar büyüklüğü var bunun.
Şşt. Bir karış.
Oo.
Şöyle.
Hı.
Kuyruk dahil.
Yürü be. Yürü baba.
Bunun dikeni mikeni bir şeyi yok değil mi?
Yok yok al.
Dur kuzum, dur kuzum, dur. Benim kamerayı kapatıversen abi.
Tamam başkan yine aldı. Tral geliyor. Başkan bugün rekor kırıyorsun.
Abi. Terlikleri falan attım. <laughs> Beş dakika nefes alamıyoruz arkadaş ya. İyi gari sen de bugün.
Aynen. Çıkın çıkın geri.
<laughs> Bekleriz.
Oo, buna da ameliyat şart abi. Bayağı almış mideye kadar.
Evet. Kapatıyorum o zaman.
Kapat abi. Başkan, bugünkü avımız çok iyi değil mi be? Bunlar e, kum giridasıymış. Bunlar tralmiş. Bunlar da barbunmuş. Ben normalde şunlardan e, şu boydan bak e, şöyle şu kadar falan çok fazla yakaladım. Bunlar küçük diye attım. Bunların ikisini de aldım. Normalde bunların yakalanması, yani bu boyda yakalanması yasakmış. Bunu çok geç fark ettim ben. Bunlar çok çok fazla büyüyormuş başkan. Hani e, belli bir sınırı varmış. Bunların yakalanması dediğim gibi yasakmış. Hani e, bunu yakalayıp geri salmak gerekiyormuş. Ama ben bilmediğim için yakaladıktan sonra öğrendim bu olayın böyle olduğunu. Yapacak bir şey yok. Bunlar bayağı bildiğin üç beş kilolara falan çıkıyormuş bu kum giridaları. Bunlar daha ufak boymuş. Ben bunları büyük diye yakaladım. Şu barbunları da ufak diye geri saldım. Barbunların normalde zaten ideal boyu buymuş. Bu kadar, şu ikisi kadar büyüğü yakalamam bile imkansız dediler. Ben onlardan biraz daha küçük olanları geri bıraktım. Yapacak bir şey yok. Acemiliğimiz. Bunlar da tral. Bunlardan bir tanesinin içinde iğne var ama hangisinin içinde iğne var bilmiyorum. Mercan abi şimdi markete gitti, bir alışveriş yapıp gelecek. Ee, çok fazla kayıt almak istemiyor. Yani videonun akışını bozmak istemiyorum diyor. Yani sen tek başına takılıyorsun, ben siz devam et diyor da. Ben de yanımda o varken tek başıma kayıt almak istemiyorum işin açıkçası. Hal öyle olunca da durumlar böyle. Burası gece tekrar video almam. Mercan abiyle birlikteyiz. Oturuyoruz, sohbet muhabbet ediyoruz. Ee, sağ olsun gene gelirken eli dolu dolu gelmiş. Sabah onunla bir e, börek alıp gelmişti. Kahvaltı yaptık. İçecek de getirmiş bir sürü bir sürü. Onlardan içiyoruz. Meyve suyudur, ayrandır. Ayranı dün getirmişti gerçi de. Öyle oturuyoruz başkan, yaptığımız bir şey yok. Ve şeyi söyleyeyim.
Ev yapımı nar suyu getirdi. Dün de getirdi, bugün de getirdi. Abi mükemmel bir şey ya. Nar yemeği özlemişim hakikaten. Yiyemedik ama suyunu içtik. Öyle başkan, burası günün sonu. Kendinize çok iyi bakın. Seviyorum sizleri. Bay bay.